Tülün Oral Eftelya. Erdal Öz Yağcılar Kahraman. Sumru Yavrucuk Feride. Nehir Erdoğan Nazlı. Özgür Çevik. Dostsporlos. İlker Aksu Muruşen, Fümeçel Vardar. Binnur Kaya Nazire. Şinasi Yurtsever Hamit. Zeki Alasya Ökkeş Usta. Arif Erkin Güzel ve oğlu Memik Dede. Engin Akyürek Kadir. Nilgün Belgün Katina Hala. Seray Gözler Hayriye. Mazlum Stavro. Ayla Karaca Eleni. Yılmaz Buruda Celail Usta. Uzan Uğurlu Mustafa Can. Katerina Mutsatsos. Uğur Tekin Salih. Nazlı Tosunoğlu Rabia. Yeliz Akkaya Esra Orhan Aydın Teoman Onur Saylak İhsan Ertaş Akçelik Yasin Aslı Altaylar Aysel Güzin Alkan Döne